Vah, sugoi na. Ne güzel ya. Çok güzel ya. Çıksa da madede. Aha, burada yürüyüş yapacaksın sabahları. Ne güzel ya. Mis gibi de köy kokusu var böyle var ya. Güzel bir hava var bugün ya. Tişört var burada. Bizimki kışlık giymiş. Hep burada hepsini şey yap, dolaşamayız hepsini. Zaman yok. Vallahi Osaka'ya geç kalırız ha. Akşam altı yedi gibi olur. Şunlar çok güzel ya. Değil mi? Hı. Buradan gel buradan. Buradan direkt meydan gel. Evet. İkinci kapı, kapı daha burası. Aha, köprüden geçiyoruz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bak burada köprüleri var. İki tane daha var. Burası Galata Köprüsü. <laughs> Gel. Burası bir günde bitmez. Yavaş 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 yavaş. Biraz şey dik burası. Dikkat et. Ay sola dön. E burası hacime. İlk defa görüyoruz biz burayı. Ha. İlk defa. Hmm. Oo, ne kadar çok var. Şunlara bak ne güzel. <laughs> Çıka bak ne güzel. Şunlara bak ne tatlı ya.
すごいな。
Duyuyor.
Oo, çok güzel. Oo. Tahtadan yapmışlar. Tahta tahta. Demin biri hava dedi. Vallahi ev yakın olsa ya sabah koşacağım burada, yürüyeceğim. Çok güzel ya. Bu arada sabah kahvaltını yapacağım. Aha oturma yeri de var. Aha kafası yarıldı. Oo. Çok güzel. Ne güzel oturma yerleri yapmışlar böyle. Of, ne güzel ya. Harbiden iç açıcı yerler ha. Şansımız da bugün hava güzeldi. Değil mi? Bugün hava çok güzel. Evet. Değil mi? Çok güzel. İç açıcı. Ya işte şehirden uzak, stresten uzak. Ne kadar güzel. Ses yok, gürültü yok. Sadece kuşların sesi var. Ne kadar güzel ya. Hangisi? Aa, soldan şey yok. Aa, var mı? O. Buraya, burası. Şuraya baksana. Yukarıya kadar var abi burası. Tamam gidiyoruz aşkım, gidiyoruz gidiyoruz. Aha, aha kafası yarıldı. Oğlum. Lan oğlum oyunumuza. Lan.
Hoca geliyor bak, Muhittin abi. Muhittin abi, Muhittin abi. Selamünaleyküm. Konnichiwa. Okuyanların hepsi. Oralarda okusaydı profesör olurdum. <laughs> Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hay. Şuraya bak, çok güzel ya. Gel taraf ağaç baksana, ağaçtan yapmışlar ne güzel.
Gel gel. Soldan şey var. Kırmızı giymişler. Hı. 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 Gel aşkım gel. İyi iyi. Asırına kadar dayıcım. Gel. Arigato. Ama şuraya baksana ya. Gerçekten ne güzel ya. Değil mi? <laughs> Yokoso. Nihon no hajimari e. He?
笹さんと団子。
Merhaba. Ne haber aşkım? Geliyorum, bekle. Burada ne var bir bakalım. Burada hiçbir şey yok. Sağ açık. Var ya, garip garip yerler. Ama çok güzel, şuraya baksana ya.
Oo, çok çiçek var burada ha. Çiçek lazım mı çiçek? Oo, çiçekler güzelmiş. Lan bu, bu nasıl çiçek bu? İlk defa gördüm böyle bir şey ha. Vay. Aynı aynı hepsi aynı. Burası bayağı uzunmuş ya. Oo, Satoko buradaymış. Ne haber? Aşağı inip geliyorum, bekle. Burası da aynı, baksana. Vay.